Merhaba arkadaşlar, hepiniz web tasarımcıya hoş geldiniz. Bugün size e, otomatik olarak arka plan bir web sitesinden bahsedeceğim. Ayrıca o web sitesinden bahsederken o web sitesini nasıl kullanacağımızı göstermek istiyorum. E, sadece fotoğrafı koyup arka planı silinmesine e, beklemiyoruz. Ekstradan birkaç tane de özelliği var. Videoya geçmeden önce eğer abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Sitemizin adı remove nokta b g. Yüksek ihtimal görmüşsünüzdür, duymuşsunuzdur. Geldim. Buraya upload image'e yükleyin ya da dosyayı gelin buraya yapıştırın diyor. Ben geldim buraya. Bakın şunu alıyorum. Ve bakın orijinali böyle. Geldim. Arka planı kaldırdı. Tamam. Diyelim ki ben burada farklı bir şeyin de kalkmasını istiyorum. O zaman şurada edit diyorum. Bakın. Edit'te ayrıca arka plana farklı şeyler de ekleyebilirim. Burada hazır olan, var olan görselleri de ekleyebiliyorum. Hani kaldırdığım gibi. Dilersem sadece renk olarak da ekleyebiliyorum. Bir de şöyle bir şey var burada. Böyle diyelim ki bu şekilde durdu. Hani tam istediğim gibi kaldırmadı. Arka planı bakın burada Erase and Restore seçeneğim var. Şurada fırça boyutum var. Fırçanın boyutunu ayarladıktan sonra diyelim ki sadece buranın silinmesini istiyorum. Buna tıklıyorum ve bakın sadece orayı silemiyoruz diyor. Çünkü şu an maalesef şey blurdu. Geldim diyorum ki ben şurayı silmek istiyorum. Buraya dokundum. Büyük diyor. Fırçama böyle yapalım. Bu görselde bunu yapamadık. Ya farklı bir görsel ekleyeyim. Şöyle gelelim. Bu görselde olmadı. Bakın arka planı kaldırdı ama arka planında şurada bakın şu üçün içinde Sarı renkler kaldı. Edit diyorum. Erase, Restore diyorum. Fırçamı küçülttüm. Diyorum ki ben buradaki sarıların da gitmesini istiyorum. Çizdim fırçamla. Bakın içindekileri de silmiş oldu. Daha sonrasında background diyorum. Buradan farklı bir arka planda ekleyebilirsiniz. Şöyle. Şunu seçtim. Ekledikten sonra download diyerek bunu dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Şöyle download diyeyim. Hı. Şuraya indirdi. Geldim. Bakın yaptığımız görsel çalışma bu şekilde oldu. Yani sadece arka planı kaldırmakla yetmiyor. Ayrıca üstünde değişiklikler de yapabiliyoruz. Umarım faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Diğer eğitimlerde görüşmek üzere.